Köyün camisi. Mini marketimiz. Yıkama işinden başladınız ya. Vallahi iyi. İyi. Bunlar da köyün gençleri. Mini market Yunus Baş. Yunus yıkama işinden başladı. Ne yaptı?
Yani kesin.
İyi.
Nara versin.
Merhaba.
Çavay.
Vallahi şükür.
Köyü çekiyorum ha.
Geziyoruz. Köyü çekiyoruz.
Yeter ki de bir metre nafro ederim.
Dolaşıyoruz. Ee, bir oraya. Vallahi oraya da çıkıyor.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Motosikletimizin arkadaki vidası gevşediği için biraz ses yapar herhalde. Şöyle köyü bir yukarıdan çekelim. Köyün sığırı geliyor. Sığır çobanımız yok herhalde. Nerede acaba? Köy sığır çobanımız geliyor. Cemal Bey, nasılsınız?
Hey! İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz valla. Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi hayat bombok gidiyor bakalım.
Valla <laughs> YouTube'a gireceğiz.
YouTube'a gireceksin.
Ee, seni dedim bir çekeyim, seni de YouTube kanalımızda çekelim dedim.
Teşekkür ederim.
Ve şeyin de güzelmiş.
Eşek güzel de eşek gitmiyor.
Ses de gitmiş senin.
He?
Ses de gitmiş.
Sesle sığıra bağırmaktan gidiyor. Nereye gidecek?
Sıcak mı hava?
Abo.
Vallahi.
Vallahi çok sıcak.
Su var.
E, su var.
Oğlu gider.
Burada biraz vardı, onu içti de çayırda götür.
Şuranınkini yıkadık. O da su yok. Aa, orayı yapacağız bugünlerde.
Banadan e, haberin var mı senin?
He. İşte orayı yapacağız. Çok az su geliyor. Orayı da yapacağız. Su yok yani.
Ha, su yok.
Su yok. Aa, onun tamiratını yapacağız. Bir de sulağı yapacağız. Hepsini beton beton hepsini yapacağız.
İnşallah.
Aha.
Olursa iyi olur. En azından bu sıcak havada sığır da şey yapmaz.
Tamam. Aynen öyle. Biz de sahipleniriz.
Eşeği bana vermez misin?
Verelim.
Vallahi.
Vallahi. Neyse sonra görüşelim. Tamam.
E o eşeği bana ver.
Tamam.
Yo,
He? Neyse görüşürüz biz. Sığır çobanımız Cemal abi. İdareten hayvanları otlatıyor. Anam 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 anam. Bu yollarda gidilmez ki ya. Evet, yayla dediğimiz arka mahalle.
Baş ailesinin evleri diyelim. Kendimize bir yol bulalım, gidelim. Yoksa buralardan gidilmez yani. Burada yol yok çünkü. Vallahi derhal bu motosikletin arkadaki zımpırtıyı yapmamız lazım. Yoksa çok aşırı ses çıkartıyor, rahatsız edici derecede. Aha, ondan sonra şuradan inebilirsem mükemmel olacak. Yola gireceğim çünkü buradan. Hasan amcanın evi.